Amerikan hisse senedi piyasalarının oldukça kuvvetli başladığı seansta yönün kısa bir süreliğine aşağı çevrilmesine karşın kapanışta yatay pozitif seyir hakim oldu. Günün öne çıkan verisi ise aylık bazda beklentilerin üzerinde gelen üfe enflasyonuydu. Meclis Finansal Hizmetler Komitesi için hazırlanan açıklamada Merkez Bankası Başkanı gelişmelere dikkat çekti ve iş gücü piyasasının pandemi öncesi seviyesinin hala çok altında olduğunu yineledi. Powell, enflasyonun önemli ölçüde arttığını ve önümüzdeki aylarda da durumun bir süre daha bu şekilde gitme ihtimalinin muhtemel olduğunu belirtti. Ancak fiyat artışlarının geçici olduğunun üzerinde tekrardan duruldu. Dünya Sağlık Örgütü yetkilileri çarşamba günü bir briefingde daha bulaşıcı varyantların yayılmasıyla birlikte Amerika ve Latin Amerika'da Covid enfeksiyonlarının yeniden hızla yükseldiğini ve tüm bölgeyi riske attığını söyledi. Gelişmeler ışığında Dow Jones ve S&P 500 endeksleri günü %0.1 oranında artıda tamamlarken Nasdaq endeksi negatif ayrışarak günü %0.22 oranında ekside sonlandırdı. İngiltere'nin beklentilerin üzerinde paylaştığı tüfe verisi endeks üzerinde negatif fiyatlandı ve günü %0.47 oranında ekside sonlandırdı. DAX seansı yatay tamamlarken Euro Stoxx 50 ise %0.12 oranında değerlendi. S&P 500 endeksinde yer alan 11 sektörden 5'i günü kazanımlarla tamamlarken enerji hisselerinde %3 oranında görülen kayıplar öne çıktı ve endeksi baskıladı. Takdirsel tüketim ve gayrimenkul hisselerinde %0.9 civarında gerçekleşen kazanımlarsa endeksi destekledi. DAX endeksinde yer alan 10 sektörden 5'i günü kazanımlarla sonlandırırken altyapı, sanayi ve iletişim hizmetlerinde %0.5 civarında görülen kayıplar endeksi aşağı çekti. Sağlık hisselerinde %0.76 oranında gerçekleşen alımlarsa endeksi yukarı taşıdı. FTSE 100 endeksinde günü artıda tamamlamayı başaran sektör %0.37 oranında primlerle sanayi olurken teknoloji hisselerinde %1.5 oranında görülen kayıplar dikkat çekti. Salı günü beklentilerin üzerinde duyurulan Haziran ayı tüfe enflasyon verisinin ardından trend dün de kırılmadı ve aylık bazda üfe verisi %0.6 beklentisinin üzerinde %1 seviyesinde açıklandı. Yıllık bazda ise veri %7.3'e yükselmiş oldu. Geçtiğimiz hafta gerileyen MBA mortgage başvuruları ise bu hafta %16 oranında duyuruldu. Avrupa tarafında sakin bir seyir hakimken, Avrupa Birliği bölgesini kapsayan Mayıs ayı sanayi üretimi %1 oranında geriledi. Öne çıkan veri ise aylık bazda İngiltere tarafından duyurulan tüfe enflasyon verisi oldu ve %0.2'de yer alan beklentilerin üzerinde %0.5 olarak açıklandı. Yatırımcılar bugün Amerika'nın duyuracağı Temmuz ayı Empire İmalat Endeksini ve Haziran ayı sanayi üretimini yakından takip ediyor olacak. Haftalık bazda açıklanacak Langer Tüketici Güven Endeksi ve işsizlik başvuruları ise öne çıkan diğer veriler arasında. Birleşik Krallığın bugün duyuracağı aylık bazda işsizlik başvurularındaki değişim ve 3 aylık işsizlik oranı ise önem kazanacak. Son dönemde daha çok büyümenin sürdürülebilirliği ve Delta varyantının yarattığı tedirginlikle güvenli liman işlevi gören ve 92 seviyesinin üzerinde tutunan dolar endeksi, dün Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları sonrası artan iyimser havayla satış gördü. Powell'ın Tapering'e başlamak için ekonomik toparlanmanın henüz yeterince ilerlemediğini belirtmesi risk iştahını kuvvetlendirirken, dolar endeksinde satış yaratarak tüm G10 para birimleri karşısında değer kaybına etki etti. 1.1772 ile Mart ayından bu yana en düşük seviyesini gören Euro-dolar paritesi, gelen alımlar sonrası 1.1835 bölgesine yükselerek günü zirve seviyelerde noktaladı. Amerikan 10 yıllık tahvil getirileri %1.41 seviyesinden güne başlasa da, Fed Başkanı Powell'ın dün Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi'nde yapmış olduğu açıklamada, ekonomik iyileşmenin henüz istenen seviyeye gelmediğini ve para politikasında henüz değişikliğe gidilmeyeceğini belirtmesi üzerine işlem gününü yaklaşık 6 baz puan daralmayla %1.35 seviyelerinden sonlandırdı. Avrupa bölgesi tahvillerinin genelinde alıcılı seyir hakimdi. Almanya 10 yıllık tahvilin getirisi yaklaşık 3 baz puan azalarak eksi %0.32 seviyesinden günü kapatırken, Fransa 10 yıllık tahvilin getirisi 2 baz puan azalarak %0.01 seviyesinden, İngiltere 10 yıllık tahvilin getirisi 1 baz puan daralarak %0.63 seviyesinden günü sonlandırdı. Türkiye Hazine Euro tahvilleri güne karışık seyirde başlasa da gün sonuna doğru alımların artmasıyla günü pozitif şekilde tamamladı. 5 ve 10 yıl vade kıymetler sırasıyla %5.02 ve %6.12 seviyelerinden işlem gününü sonlandırırken uzun tarafta ise %6.90 seviyesinden günü kapattı. 5 yıllık risk primi 2 baz puan artarak 390 seviyesinden seansı sonlandırdı. Türkiye Hazinesi'nin geçtiğimiz haftalarda gerçekleştirdiği 6 yıl vadeli euro cinsi tahvil ihracı, işlem gününü ihraç seviyesinden hafif primli noktaladı. Şirket tarafında alıcılı seyir hakimdi. Lokal tarafta kısa vadeli sermaye benzeri kıymetlerde alış ilgisi devam ederken, yabancıların kısa ve uzun vadede kağıt arzı devam etti. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.